Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma, Hobi Bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün e, Yason Kilisesi'ndeyim. Ordu'da, Fatsa'nın çıkışında, deniz kenarında. Ben kiliseyi görmeye geldim buraya. Eşimle birlikte kiliseye bakmaya geldik. Ben ne gördüm bakın arkadaşlar. Bu kadar da olmaz yani. Bakın ebe gümeçlerine. Bir dünya ebe gümeci. Artı e, kavruk otu muydu bu? Kara kavruk mu? Evet, şunlar kara kavruk bence ya da denizin tam köşesinde orada ne var? Oraya da bakalım. Papazın evi. Papazın evi mi bu? Oo, bakın. <laughs> Ya bu kolu kimler tutarak çevirmiştir. Bakın. Küçük bir gezdireyim sizi şöyle etrafında. Şurada oturma yeri de var. Deniz gayet sığ burada. Şuradan biraz önce güneş battı arkadaşlar. Eşim beni kiliseye getirdi. Ben ot buldum. Böyle bir şey olamaz. Bakın. Bunlar ne otu ki? Kara hindiba değil bu arkadaşlar. Değişik bunun yaprağı. Acaba bu ne? Bakın şurada da var. Bu ne olabilir ki? Arkadaşlar. Bakın yağmurlardan nasıl büyümüş. Şöyle bir tanesinin kökünü çıkartamadım. Size gösterecektim. Bu ne olabilir diye. O kadar çok var ki burada bakın. Deli gibi ot var. Kilisenin bahçesinde. İstanbul'dan ot söktüm götürüyorum arkadaşlar. Bunlardan da mı söküp götürsem ama ne olduğunu bilmiyorum ki ben bunların. Bunların ne ot olduğunu bilmiyorum. Çeşit çeşit otlar var. Pazı, e, pazıya benziyor ama küçük bu, pazı değil. Şu kara hindibaya benziyor.
Bu başka türlü bir şey. Ben anlamadım. Kilisenin bahçesi hep ot arkadaşlar. Yenilebilir yabani ot. Tabii ki toplamayacağım. Tabii ki yemeyeceğim. Sadece sizlere göstermek için açtım. Şurada ekşi ot var. Ekşi, ekşimen diyorduk biz ona küçükken. Burası tam ot videosu çekmelik yermiş arkadaşlar. Ama ben bu otları tanımıyorum. Bilmiyorum. Keşke bilseydim. Keşke tanısaydım ben bu otları. Bakın. Tanımıyorum arkadaşlar. Şöyle kiliseye bir daha bakalım. Heh, tanıdığım bir ota rastladım. Yusuf, nihayet burada tanıdığım bir ot var. Yabani turpotu. Bakın. Yabani turpotu var arkadaşlar. Onu tanıdım. Bakın burada da kaz ayağı var. Onu da çok iyi tanıyorum. Kaz ayağı otu. Ama bunu tanımadım arkadaşlar. Bunu tanıyamadım. Şöyle bir tane alacağım. Bunun ne ot olduğunu bilemedim. Burada da hep ebe gümeci var. Yine o ottan var şurada. Bunlar e, kilisenin kendi taşları arkadaşlar. Kilisenin bir yerlerinden kopmuş. Kaide şu değil mi Yusuf? Bu kaideye benziyor. Evet, o da kaide. Yani su sütunların oturduğu kaideler onlar. Şu sütunların oturduğu kaideler nereden koptu kim bilir. Şöyle uzaktan göstereyim. Aa, bakın şurada e, ileride yürüme yolu var. O mesafede fener var. Deniz feneri. Orada yine yıkıntılar var. Denizin üstündeki renge bakın arkadaşlar, gökyüzünün rengine. Şurada bir resim var galiba. Evet, orada bir resim var ama tam olarak alamadım. Sanki vazoda çiçek var gibi. Yine burada tarihi bir duvar var. Arkadaşlar. Ee, kilisenin etrafını çeviren duvarlardan biri. Evet. Şu an Perşembedeyiz, evet. Şöyle kilisenin etrafını göstereyim size.
Memleketime geldik sayılır arkadaşlar. Ben Giresunluyum biliyorsunuz. Şu an için e, Ordu'dayım, Perşembe'deyim. Çok az kaldı. Bir buçuk saatlik falan bir yolumuz kaldı eve gelmemize. Giderken eşim burayı biliyormuş. Ben görmemiştim daha önce. Sana da göstereyim dedi, gidelim. Geldik buraya birlikte, güzel bir yer gezdik. Ama ben gördüğünüz gibi kiliseden çok otları gördüm. Bakın. Bu eşek helvası arkadaşlar. Ee, eşek helvası, sütlü diken, dikensiz diken denilen ot bu. Buralarda turistik yerler yapmışlar arkadaşlar, turistik amaçlı. Bakın manzara. Manzara terası gibi yapmışlar. Akşam oldu zaten. Şurada piknik alanı var değil mi Yusuf?
Bunlar kamp yapmışlar herhalde, bilmiyorum.
Şey evet evet bak orada şey işletme var. Şöyle size buranın her yerini göstereyim. Ee, şurada labadalar gördüm arkadaşlar. Ee, Yusuf iki dakika bekle. Şurayı gösterip hemen geliyorum. Şurada labadalar gördüm arkadaşlar. Sizler için onları göstermek istiyorum. Tanıdığım otları uzaktan da görebiliyorum da tanımadıklarımı. Bakın arkadaşlar, bunlar labada. Bunun çok güzel sarması oluyor. Karışık kavurmaya da katılabilir. Ee, şunlar şu e, taze yaprakları, şu ortalarındaki şu taze yapraklarından çok güzel sarması oluyor. Burada epeyce var. Tabii ki toplamayacağım. Tabii ki yemeyeceğiz. Sadece göstermek istedim. Bakın arkadaşlar. E, burada da labadanın tohumlu hali var. Bakın tohumlanmış. Artık tohuma kalkmış hali labadanın.
Evet arkadaşlar, yürüyüş yolundan çıkıyoruz. Akşam ezanı okunuyor. Ee, arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi ki de geldiniz. İyi ki de varsınız. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.